Dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Harold. Bugün size yine önemli bir bilgi veriyorum. Bildiğiniz üzere dört beş gündür bir M S sorunu yaşıyoruz. M S sorunu geçmeyen arkadaşlar var. İşte internetinde sıkıntı olanlar var. İnternetine sıkıntı bulup internette herhangi bir sorunu olmayıp M S'i çıkanlar var. Ama bu M S ne oluyor? iki üç gündür, özellikle dört gündür yukarılara uçuyor böyle neredeyse. Bu sorunu çok basit bir yöntemi var. Hemen halledeceğiz bu sorunu. Ama halletmeden önce hemen ayarlara giriyoruz. Buradan kontroller, bulut yönetimi deyip indir ve uygula deyip bulut yönetimine yükle diyorsunuz, kaydediyorsunuz. Ayarlarınızı kontrollerdeki. Hassasiyetinizi de kaydedin. Sonra buraya geldik dostlar. Bakın buraya geldik. Burada ayarlara tekrar tıkladım. Buradan çıkış yap dedim. Buradan çıkış yaptım. Buradan çıkış yaptım dostlar. Buradan çıkış yaptıktan sonra önünüze bu sayfa geliyor. Bu sayfada sağda bulunan bir, iki, üçüncü bak tamir et diyor. Tamir et butonuna tıklıyorum. Burada olağan tamir ve varsayılan tamir ayarlarını uygula diyorum. Bakın bunu yaptığınız zaman hassasiyetiniz gidecek. İndirdiğiniz haritalar, haritalar bazı şeyler gitmeyecek. Bazı eksik dosyaları ekleyip güncelleyecek sadece, tamam mı? Olağan tamir, varsayılan tamir diyorum. Tamama basıyorum. Sonra oyuna tekrar giriş yapıyorum. Oyuna giriş, tekrar giriş yaptığımda oyuna tekrar giriş yaptığımda şu indirilenlere tıklıyorum. Şöyle yapıyorum. Harita, işte sistem bilmem ne, şöyle hepsini kontrol ediyorum. İndirilmeyen var mı diye. Hepsini indirmiş. Yani bazı eksik şurada grafiklerde, H D simgelerde ve sistem ve etkinliklerde indirmesi gereken şeyler var. Onları da indirin. Ondan sonra açın. Oyununuz, M S sorununuz çözülüyor. Bu kadar basit. Mesela benim bugün altmışlarda, üç gündür altmışlarda, yetmişlerde, altı yüzlerde geziyordu. Hemen sıfırladım, düzeldi. Evet dostlar, gördüğünüz gibi M S sorununu da böyle basit bir şekilde çözebiliyoruz. Ben bunu anlattım. Siz de hem videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esen kalın dostlar.